Göktuğ, o delikleri mi kazmaya çalışıyorsun? Ne olabilir acaba? Ay eyvah. Mantar aramaya çıktık ama sanırım bulamadık. Bak çekirge sesleri de geliyor. Göktuğ, duyuyor musun? Çağan. Sesler geliyor mu kulağına? Nerede acaba bu çekirge? Bakalım mı Çağan? Ah bak, çok yaklaştık seslere. Göktuğ, sen ne arıyorsun? Mantar. Bulamadın mı mantar? Mantar avcısı seni. Hani mantar avcısı hiç toplayamamışım. Poşetimiz bomboş. Nerede bu mantarlar? Ama Göktuğ, sana bir ipucu vereyim mi? Ah eyvah, orada bir şey oldu. Ha, onlar babayı çağırıyormuş. Göktuğ, sana bir ipucu vereceğim şimdi. Bu mantar olan yerler biraz daha kabarık duracak, biliyor musun? Belki şu yeşilliklerin altında olabilir. Şunda belki olabilir. Bilmiyorum, sallıyorum ben de ama. Hadi bir bakalım bakalım o çimlerin altında mı?
Ben değnek.
Yok, bulamadık. Ah bu mantarlar. Biraz daha devam edelim. Buldunuz mu siz mantar? Göktuğ, onlar da bulamamış.